En taze maçımız Fenerbahçe Lyon mücadelesi. Doruk 0-0'lık bir mücadele. Maç önü maç sonu sen de yayınlarınla bize aydınlattın, oradaki detayları aktarmaya çalıştın.
Evet.
Nasıl bir maç geçti? 0-0'lık sonuca camianın, yönetimin, Jose Mourinho'nun bakış açısı nasıl?
Şu anda bence herkesin <coughs> kafası karışık çünkü son maçta her şey olabilir. Jose Mourinho da biraz sinyalini vermişti. Yani iki maçta 2 puan Fenerbahçe'ye yetecektir diye, ilk 24'e girebiliriz diye. Ve maçta 1-0-0 eşitlikle sonuçlandı. Çok ilk yarısı biraz Fenerbahçe lehineydi açıkçası. Fenerbahçe gol bulabilirdi ilk yarıda ama ikinci yarı biraz daha skoru tutma yönünde daha fazla hamlesi oldu diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Daha böyle rölantide bir maç geçti. Kötü değil, asla kötü değil. Bu formatta alınacak her puan çok önemli. Ama son maç öncesi biraz da soru işaretleri arttı. Yani oradaki bir yol kazasında umuyoruz ki böyle bir şey olmaz ama Midtjylland'ın kazanacağı bir senaryoda Fenerbahçe ilk 24'e giremeyebilir. Çünkü altta da bekleyen takımlar var yani. Çok heyecanlı bir hafta olacak. Ama Fenerbahçe umarız kazanır Midtjylland deplasmanında ve ilk 24'e de ismini yazdırır.
Daha vakit var ama bu Midtjylland'da Osayi yok galiba. Değil mi?
Amrabat yok. O işe kritik eksikler.
Mert de sakat değil mi?
Mert de omzundan sakatlandı. Omzu çıkmış Mert'in. Çok kritik eksik. Livakovic <coughs> yüksek olasılıkla oynayamayacak o maçta.
İrfan Can şimdilik çok hissettirmiyor sanki.
Evet, İrfan Can dün de çok iyiydi.
Yani tabii Livakovic'in ayakları daha farklı ama yani şey anlamında, Karagümrük oyuncu anlamında
İrfan Can dün iyiydi.
Şimdi dün maç önü yayınında Jose Mourinho'ya dizilişi sorduğunda Lyon'da seyredebilir.
riskli bir hareket yaptı sadece.
Evet.
O yüzden çok fazla sır vermeyelim dedi.
Dün ilginç bir şey oldu bu arada.
Szymański, Osayi gibi sağ sol yaptılar değil mi?
Evet. Öyle aslında şöyle, biz muhtemel kadromuzda da üçlü bir savunma dizmiştik. Szymański'yi de sol kanada yerleştirmiştik.
Evet.
Bütün yayınlarımızı da bu şekilde yaptık. Maçtan hemen önce Fenerbahçe TV'de de o yayınlanan dizilişte dörtlü bir savunma vardı. Yusuf sol bekte görünüyordu. Osayi sağ bekte görünüyordu. Tamam, biz de sonrasında ona çevirdik maç önü yayınlarımızda. Ama maç başladı. Yeniden Fenerbahçe'nin o üçlü dizilişini gördük biz aslında.
Evet. Yani 3-5-1-1 gibi oynadı.
Yusuf Çağlar, Djiku.
Değil mi?
Yani Szymański'yi biraz daha kanatta git gel yaparak gördük. Orada yani hep diyordu zaten Mourinho. Yani ben üçlü dörtlü sayılara takılmıyorum. Maç içinde sürekli değiştireceğiz. Hakikaten öyle oldu dün yani.
Tamam yani takılmayabilir ama biz de grafik olarak yapmamız <laughs> gerekiyor ya. <laughs>
Yani mesela şu an evet üçlü bir savunma dizilişi var.
Evet.
Yani dün maç içinde böyleydi Fenerbahçe. Ama yeri geldi. Osayi'nin geri gelmesiyle değil mi? Bazen Yusuf da sol bekteydi.
Evet.
Szymański ama hep sol kanada angaje olmuş şekilde oynadı.
Bundan sonra kullanılır mı Szymański peki bu şekilde?
Yo, bu arada çok geride geldi Szymański ya.
Kullanılabilir. Çok da geri geldi yani.
Yani defanstan
Bu arada bu durum
Ya kanat
çok topla çıkardı.
artık futbolda dizilişlerin bir şeyin öneminin kalmadığını da gözler
ama işte
Bizim de bu konuda biraz evrilmemiz gerekiyor ya.
önünde
galiba öyle bir durum var.
seriyor yani. Çünkü artık Bence dizilişler kalmadı futbolda. Dörtlü başlıyor, sağ bek stoperde kalıyor, üçlü oluyor.
Şimdi Szymański'yi takımınıza transfer etseniz hangi bölgede oynatırsınız?
Normalde 10 numara.
10
Da
Fenerbahçe'de 10 numaradan çok orta sahada 8 numara olarak oynadı, sol kanat olarak oynadı,
numara şu an.
Arda Güler de oynamıştı sol kanat bek.
sağ ön olarak oynadı. Yani çok mevkide oynadı. Bu arada şu mevcut kadroda da defansif yardımı en fazla yapabilecek ofansif futbolcu.
Evet.
Yani inanılmaz çizgiye kadar inebilen, yani kendi ceza sahasına kadar gelip rakip kovalayan bir oyuncu. Böyle faydalanmak isterim maçta da.
Yani evet, Szymański'nin o gitgellerini konuşmuştuk. Hakikaten de dünkü maçta görevini yerine getirdi.
Dün yine inanılmaz bir enerjiydi. Yine bir hücum oyuncusundan beklenen şeyi yapamadı.
Evet.
Gol atamadı ama yani onun dışında yani inanılmaz bir enerjiydi.
Yani herkes beğendi ama Szymański'yi.
Dün maçı 90 dakika seyrettiğimde çok ufak bir iki normal hatasının dışında Yusuf'u da çok beğendim ben.
Hücum oynamadı ki ama.
Yusuf, yani nazar değmesin, Fenerbahçe'nin altyapısından yetişip de formayı kapan nadir oyunculardan bir tanesi olma yolunda.
Çok özgüvenli, diagonal paslar, uzun
Evet.
Evet, bir çalım atıp uzun bir top
paslar.
Çalım atıp terse, yani muhteşem bir stoperde aranması gereken başlıca özelliklerden, evet.
atmıştı. Gerçekten çok iyi. 18 yaşında mı?
Çok genç.
Yalnız Avrupalı hocaların Türk takımlarına böyle katkıları oluyor.
Nazar değmesin.
Farkında mısınız bilmiyorum.
Evet.
Vitor Pereira da geldiğinde
Pereira'nın da olmuştu.
İstatistikleri de ekranda, yani çok genç bir oyuncu için fena sayılmayacak bir istatistik.
Fiziği de çok
3 kez top uzaklaştırma, bir kez pas arası, bir kez top kapma. 7'de 4 ikili mücadele, 4'te 2 hava topu kazanma, %87 pas isabet oranı da çok kıymetli.
hı.
Uzun paslar aynı şekilde yani
Yani 3-7 de bu arada uzun pas belki orada az gözükebilir ama şey gibi düşünün yani basketbolda hani üçlük %30, %35 ise bile fena
Az görünüyor ama evet.
ve
değildir. %50 ise zaten mükemmeldir.
%50 çok iyidir.
Steph Curry'yi çıkarırsak.
baskı dediğin hem orta sahanın hem hücum hattının sana baskı yaptığı bir ortamda yapıyorsun bu uzun
Evet.
Ve Lyon'un hücum hattı da çok tehlikeli.
pası. Tabii.
Evet, çok hareketli hücum hattı vardı. Yani Yusuf umarım böyle devam eder ki bana kalırsa şu anda Fenerbahçe'nin Diego Carlos ve Skriniar'dan sonra ekstra bir yabancı sol stopere de ihtiyacı kalmadığını bence Yusuf gösterdi dün akşam performansıyla. Tabii bu yöneticilerin takdiridir. Yusuf formayı kaptı.
Yani şöyle düşünsene ya, yani Mourinho dünyada herhalde en üst seviyede topçularla çalışmış birkaç hocadan birisi.
Gerçekten önemli bir performans sergiledi.
Diyor ki benim bu kulübe bırakacağım en büyük armağanlardan birisi Yusuf Akçiçek.
Evet.
Yanılıyorsam düzeltin. Ben hani geçmiş dönemde de altyapıdan çok fazla oyuncu çıkarttığını hatırlamıyorum Jose Mourinho. Yani daha çok hazır olmuş oyuncuları yüksek maliyetlerde transfer var mı aklına gelen?
Bakmak gerekir ama
Burada hatırlasa hatırlasa Mustafa hatırlar.
Hatırlamıyorum.
Mustafa hatırlayabilir belki.
Porto dönemini hatırlamıyorum. Bir iki dakika bir beyin fırtınası yapayım kendi kendime.
Porto döneminde olmuş olabilir bak, doğru söylüyorsun. Çünkü o yeni yapılanan bir takımdı.
Porto dönemini hatırlamıyorum.
O dönemde olmuş olabilir.
Real Madrid'de kesin vardır da Real Madrid'in zaten kendi bir sistemi var.
United ve Roma'da da belki olabilir, bilmiyorum.
Real Madrid'de asıl yaptığı iş sağ bek Sergio Ramos'u stopere
Stopere
Stopere evrilmek.
çekmekti.
çekti.
10 numara Modric'i 8'e 8-6'ya evirmesi.
8-6.
Yani oyuncuların yerleriyle çok iyi oynamıştı Real Madrid.
Evet. Yani
Şimdi Szymański'den de bir sol kanat bek olur mu?
işte ya burada
Zaten oldu gibi.
Bundan sonraki süreçte dener mi acaba?
düşünmesi gereken kişi Saint-Maximin. Çünkü orada başrolde olması gereken oyuncu oydu.
Evet.
Tek sol kanat orijinli kadroda Saint-Maximin'de ama onda da yönetimin bir takım görüşmeleri var. Her an her şey olabilir Saint-Maximin'de. Yani bir ayrılık da olabilir.
Aslında maça hareketlilik getirdi kısmen ama yani tercihlerde biraz da sıkıntı yaşadı.
Biraz. Ama geldiği günden beri
Özellikle son dakikada pas vermek yerine biraz o dar açıdan vurması.
Sen bu konuda genelde tedbirli konuşursun.
evet.
Bence kulağına bir bilgi gelmiş.
Görüşmeler var. Evet. Maximin hem oyuncu tarafıyla hem de El Ahli tarafıyla bir takım görüşmeler var. Yani Şubat ayı gibi biraz daha sıcaklaşır bu konu, ısınır ama bekliyoruz biz de. Çünkü kendisine gelen Morata mı?
Morata. Morata. Hatırladım. Özür dilerim lafı.
Ha, altyapıdan.
Alvaro Morata'yı
Ne diyor Mustafa diyor.
Ha, ben de
Mourinho oynatmıştı, hatırladım.
Ben de transfer bilgisi sandım.
transfer mi geliyor diye Fenerbahçe'ye.
Yok yok, özür dilerim. Alvaro Morata'yı
Bak transfer dönemindeyiz.
Çok sıkıntı.
Böyle isimleri direkt söylersen çok büyük sıkıntı olabilir, söyleyeyim sana.
bir heyecan katayım dedim.
<clears throat>
Yani kadroda olup olmayacağı bir 5-10 gün içinde belki belli olur.
Peki olası ayrılıklardan biriydi ve yavaş yavaş gerçeğe dönüşüyor herhalde Samet Akaydın.
Evet. Samet Akaydın Çaykur Rizespor'la anlaşma sağladı. Bugün akşam saatlerinde resmi açıklama gelebilir.
Şu anda bir video hazırlığı varmış Çaykur Rizespor'da.
Öyle mi?
Evet.
O bilgi de geldi.
Evet. Biraz önce Kerem de bana söyledi. Zaten öncesinde haberim vardı.
1,5 yıllık bir anlaşma. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten ayrılacağını hep konuşuyorduk. Atletik Bilbao maçından sonra oynaması da çok mümkün görünmüyordu.
Evet. Yıprandı. Çok yıprandı.
Mental açıdan da çok yıprandı.
Bir de şanssızlığı üst üste hem Avrupa Şampiyonası hem sonrasında Yunanistan'da hem işte Fenerbahçe'de üçünün üst üste denk gelmesi biraz sıkıntı yarattı.
Evet. Yani işte aynı tarzda hatalar olunca şanssızlık oldu.
Evet, evet.
Çaykur Rizespor'da da böyle bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu ben bugün yaptığım görüşmelerde biraz daha tecrübeli. Samet çünkü şu an 94 doğumlu, 31 yaşında.
Vardı.
O yüzden evet, kendini yeniden bulabileceğini o da düşünüyor.
Memleketine de yakın Trabzon.
Milli takımın da önemli bir oyuncusu olduğu için orada forma şansı daha çok bulduğu takdirde gelecekte daha başarılı olacaktır.
Çok iyi bir teknik adamla da çalışacak İlhan Palut.
Evet.
Evet.
Yani Doruk sen deyince aklıma geldi. Belki de bayağıdır soruşturmamışsındır çünkü üzeri kapalı ama. Yani Serdar Aziz'le ilgili anladığım kadarıyla bir gelişme olmayacak gibi değil mi? Böyle devam edecek herhalde.
Evet, şu an için böyle bir gelişme yok.
Bir Göztepe maçı var. Göztepe maçında İsmail Yüksek nedir durum bu arada?
Göztepe maçına hazırlanması zaten gündemdeydi. Yani
Şunun için soruyorum çünkü Midtjylland maçında büyük ihtimalle Amrabat yok. Onun için alternatiflerden biri haline gelebilir orada.
Amrabat yok. Kesinlikle İsmail'in oynaması gerekiyor o Midtjylland maçında. Oraya zaten yetişir diye düşünüyorum ama Göztepe maçı kritikti. O da yani ya bugün ya yarın net bilgi gelir son durumu. 11'de oynayabilir mi? Tabii sakatlıktan yeni dönüp 11'e yerleştirir mi Jose Mourinho? Bu sezon yapmadığı bir şey.
Onu da söyleyeyim.
Merakla bekliyoruz biz de neler olacağını. İsmail önemli bir alternatif.
Son bir de arada şunu sorayım ben. Sol stoper işi Fenerbahçe'de Yusuf Akçiçek'in performansından sonra olmaz dedin ya. Sol stoperden kastın aynı zamanda sol beki kapsıyor mu sol tarafta oynayabilen?
Ben öyle düşünüyorum.
Yani mesela Eren Elmalı.
Sol beke yok. Sol beke takviye olacak. Onu da söyleyelim. Henüz yani bunu bir sıcak gelişme,
Peki %100 yerli mi yabancı olma olasılığı var mı? Çünkü oyuncu sayısı da belli, yabancı oyuncu sayısı.
yabancı olma olasılığı şöyle. Saint-Maximin'le yollar ayrılırsa orada bir kontenjan açılıyor. Bu arada Talisca'yı yok.
Talisca'yı saymıyorsun ha?
Talisca'yı gelmiş sayarsak, yani Talisca'yı kadroda sayarsak 14 yabancısı oluyor.
Evet, herkes öyle saymıyor.
Maximin gitti, 13'e düştü. Ya senaryo olarak söylüyorum.
Evet.
Gitti, gitti derken. Orada artı bir oyuncu kanat forvet, biraz daha gole yakın bir oyuncu için Fenerbahçe orada şartları zorlayacak. Benim duyduğum şekilde aktarıyorum. 14 yabancıyı o şekilde kapatmak istiyor.
Ama yani Eren Elmalı bu profilde değil diye düşünüyorum bence.
Ama sol...
Hayır yani evet.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, Eren Elmalı'dan bahsetmiyorum.
Ama biri yapılırsa diğeri de yapılır mı yani?
Maximin'in ayrılığı artı bir yabancı kanat forvet. Ama sol beke geldiğimiz zaman da orada bir yerli düşünülebilir.
İkisi birden olabilir diyorsun yani. Yerli sol bek artı kanat sol bek, kanat sol kanat.
Kanat bek demiyorum. Gole yakın bir kanat forvet.
Tamam. Hı. Ha, iki transfer birden aynı anda olabilir diyorsun yani.
Evet olabilir tabii ki, tabii ki. Yerli transferinde de Eren Elmalı'nın şartlarının sorulduğunu öğrendim. Bu yüzden orada da biraz bekleyeceğiz.
İlginç. Yani
Gündeminde Fenerbahçe'de.
5-6 transfer yapacak herhalde Fenerbahçe'de.
Levent Mercan var sol bekte. Kostić var elinde. Sol bek oynatabilirsin.
Evet.
Oosterwolde önümüzdeki sene gelecek. Bir transfer daha oraya yapılır mı? İlginç bakalım.
İşte şu an için o yüzden bekleyelim diyorum.
Bence de bir
Şartlarının sorulduğunu ben öğrendim sadece.
eğer iyi bir alternatif bulursa belki orada.
Bir hamle yapılmadı henüz.
Bu arada Kostiç'le ilgili de çok konuşuluyor. Yani sen bir şeyler duyuyor musun?
Fenerbahçe ilk 24'e kalırsa Filip Kostic listeye yazılacak.
Anladım, dahil edilecek yani. Onunla ilgili başka bir düşünce yok.
Evet, edilecek. Hayır, şu an için yok.
Peki.